Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity'de jitter problemi nasıl çözülür onu göstereceğim. Şimdi ben birkaç kod yazdım önceden. Anlatacağım tabii ne yaptığımı hepsinde. Sadece önden şunu göstermek istiyorum. Eğer projenizde şöyle bir şey varsa, bakın tam belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle player bir ileri bir geri böyle sanki kamera follow ederken bir sıkıntı oluyor olabilir. Ki ben bunu başından beri söylüyorum. İlk videolarda da söyledim. Bir şey yapmamanız gerekiyor dedim. Bunu yaparsanız sıkıntı olur dedim. Zaten onu göstermek için, yani jitter problemi varsa ve rigid body kullanıyorsanız bununla alakalı bir şeyler söyleyeceğim şimdi. Şimdi jitter var gördüğünüz gibi. Yani bu ne demek? Mesela ben bunu burada game'e şu sağ alta aldığımda, şöyle player'ın kübüne gittiğimizde bakın, dikkat edin. Player gayet güzel bir şekilde dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama kamera nedense takip edemiyor, yani bir sıkıntı var ve player güzel olduğu halde belki biraz işte bakacak olursanız şöyle bir şey görebilirsiniz. İşte player'a gelip şurada interpolate'i açın. Interpolate'i açtığınızda normalde sizde kapalı olması lazım eğer şu an hiç bakmadıysanız. Interpolate diye bir seçenek var. Rigid body'lerde bu aslında fiziklerin, yani sizin rigid body fiziğinizin daha böyle smooth bir şekilde apply edilmesi. Yani daha böyle yumuşak bir şekilde kurallarının uygulanması. Bunu isterseniz açabilirsiniz ama bunu açmanın hiçbir şeyi çözmeyeceğini size söyleyebilirim. Yani az önce zaten Interpolate açıktı ama açık kalsın. Şimdi açık kaldığı durumda senaryoda yine çözülmedi. Belki şöyle düşüneceksiniz. Ben işte Cinemachine kameraya geleyim. Şurada Cinemachine'in bir brain'i var. Main camera'ya kendisi ekliyor demiştik zaten. Burada işte fixed update'e çekeyim. Çünkü ben rigid body'yi fixed update'te yapıyorum. Belki bu çözer dersiniz. Hayır, bu da çözmüyor arkadaşlar. Bunu da maalesef çözmüyor. Bunu smart update'e tekrardan set edin. Bakın gördüğünüz gibi ben fixed update yaptım, interpolate yaptım. Hiçbiri çözmedi. Bunun sebebi arkadaşlar, çünkü player transform rotation'ı rigid body güncellediği halde ben gelmişim burada güncellemeye çalışıyorum. Normal update'leri de yapıyorum. Düşün. Şimdi öncelikle bunu tabii ki de jitter, yani ne olduğunu görebilmek ve bunu nasıl çözeceğimizi anlayabilmek için gösterdim. Fakat bugün bir de şundan da bahsedeceğim. Bizim WASD input'umuz var. Ve biliyorsunuz klavyeden WASD verdiğimizde işte X, Y'ye belli değerler geliyor. Eksi 1, artı 1 gibi, 0 ise 0 vesaire gibi değerler geliyor. Şimdi Enemy Rotation'dan konuşmuştuk bir önceki videoda. Enemy Rotation bizim şu an player uyguladığımız rotation'dan farklı bir şey. Çünkü Enemy Rotation'da biz belli bir nokta var. Player'ın bulunduğu bir pozisyon vardı ve oraya doğru look at yapıyorduk. Daha sonrasında bunu quaternion rotate towards dediğimiz fonksiyonla oraya doğru dönüyorduk. Fakat şimdi durum farklı. Bizim player'ımız bir ileriye doğru bakıyor. Transform forward dediğimiz. Burada da Bununla alakalı biraz konuşmuştuk. Fakat şurada şöyle göstereyim ben scene'in içerisinde. Bakın, şu maviyi görüyor muyuz arkadaşlar? Bu bizim forward'ımız. Yani player nereye doğru bakıyor? Ben bunu y ekseninde şöyle rotate edersem bu mavi yine buraya doğru bakıyor olacak. Şimdi burada önemli olan şey şu. Yine biz burada x ve z'yi rotate etmeyeceğiz. Sadece y'yi rotate edeceğiz. Ve bizim amacımız işte player'ın baktığı yöne doğru rotate edebilmek. Çünkü bir sonraki videolarda projectile throwladığımızda player'dan bu sefer bizim beklentimiz şu. Yani biz player'dan bir şey throwluyoruz ve player'dan biz bunu throwlarken amacımız şu. Player düzgün bir yere baksın ki, çünkü sonuçta bizim kontrol ettiğimiz yere doğru atmak istiyoruz. Yoksa öbür türlü düşünsenize rotate edemiyorsunuz ya da baktığınız yöne doğru projectile throwlamıyorsunuz. Bu sefer saçma sapan bir şey olacak. O yüzden bizim şu anki amaçlarımızdan bir tanesi de bu rotation'ı ayarlayabilmek. Peki player'ı biz gittiğimiz yöne doğru nasıl rotate edebiliriz? Ben şimdi buraya doğru gidiyordum. Bir anda WASD bir şekilde işte çapraz bir rotasyon verdim. Buraya doğru ya da buraya doğru gitmek istiyorum. Buraya doğru gidiyorsam aslında şöyle bir şey var. Ben normalde 0 derece ya da herhangi bir noktada herhangi bir açıdan bakıyorken bir anda işte 45 derecelik bir dönüş yapmak istedim. İşte burada derece mantığı çok önemli. Yani bizim bu dereceyi bulmamız lazım. Kaç derece dönüyorum ben? Ne kadar döneceğim? Nereye doğru döneceğim? Bunu anlamak önemli. Bunu yapabilmek için de aslında önemli olan şey bizim elimizde ne var? Buna bak. Şimdi Unity'nin içerisinde Unity diyor ki ya diyor işte sen eğer elinde bir input varsa böyle eksi 1 artı 1 ya da işte belli bir noktaya doğru belli bir yöne doğru dönüyorsan ben sana bir fonksiyon veriyorum. Bunun ismi atan2. Aslında atan2 eğer Türkçe'ye çevirsek atan2 fonksiyonu bir matematik fonksiyonu. Yani Unity'ye özel bir şey değil bu. Unity'de Mathematic Functions dediğimiz bir yapı var. Şu Mathematic Functions. Ve bu aslında matematik fonksiyonlarını Unity'nin içerisinde bulunduran bir yapı. Bu yapıyı kullanarak biz atan2 fonksiyonunu çağırabiliyoruz. Ben atan2'yi çağırdığımda şunu diyorum aslında. Şimdi ben bir yere doğru döndüm. Bunun açısı ne? Bana bu açıyı ver. Ve atan2 o 360 derecelik açı şeyinden bize hangi açıda olduğumuzu söylüyor. Bu sayede ben şunu diyebilirim. Eğer buraya doğru bakıyorsam ya da buraya doğru bakıyorsam bunun açısını çok rahat bir şekilde alabilirim. Tamam. Ama atan2 bize radian döndürüyor. Yani degree döndürmüyor. Derece döndürmüyor. Bu yüzden bizim bunu radian'dan degree'ye dönüştürmemiz, yani dereceye dönüştürmemiz gerekiyor. Ve böylelikle biz aslında uygulayabileceğimiz o açıyı, y açısını derece cinsinden bulabiliriz. 45 derece mi döneceğiz? 90 derece mi döneceğiz? Bunu buradan anlayabiliyoruz. Mathematics Functions'tan direkt alıyoruz.
Ve burada diyoruz ki radian to degree fonksiyonunu al Mathematic Functions'tan. Ve daha sonrasında player transform rotation quaternion slerp diye bir fonksiyon kullanıyorum. Şimdi quaternion slerp ne? Bu önemli. Quaternion slerp ne? Niye biz burada şu anda quaternion slerp kullandık? Hani rotate towards kullanıyoruz. İstediğimizi kullanabiliriz. Dediğim gibi her rotate function'ın içinde küçük bir strateji değişikliği oluyor. Yani birisi şöyle döndürüyor olabilir, birisi bir anda hemen döndürüyor olabilir, birisi yavaş döndürmeye başlayıp sonra döndürüyor olabilir. Burada smooth lerp dediğimiz bir fonksiyon aslında. Bir önceki videoda da aslında farklı farklı rotation function'ları olduğundan bahsetmiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Ve ben diyorum ki player transform rotation'ı quaternion slerp'e döndürelim. Bakın, dikkatinizi çekiyorum. Aynı, yani çok benziyor yapı zaten, syntax'ı, söz dizimi. Rotate towards'da da görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar birbirlerine çok benziyorlar. Ve biz burada bir time dot delta time veriyoruz. Şimdi bunu değiştireceğiz tabii ki de çünkü fixed update'e geçireceğiz. Player settings rotation speed'i alıyorum. Ki ben şu anda şöyle göstereyim. Player speeds'i de player settings'i de göstereceğim. Burada 20 verdim rotation speed'i. Şimdi player settings'i de yine aynı şekilde enemy settings'te yaptığımız gibi oluşturdum. Daha sonrasında player'a tanımladım. Player rotation komponentini de yine component based architecture'da oluşturdum ve bunu da bağladım player rotation olarak. Yani enemy rotation'da yaptığımız şeyin aynısını aldım buraya koydum yani. Sadece burada şimdi jitter'ın sebebini anlamaya çalışacağız. Buradaki olay şu. Radian olarak üretiyoruz. Şuraya doğru bakıyorum diye. Daha sonrasında bunu dereceye çeviriyoruz. Dereceye çevirdikten sonra Quaternion Slerp'i aynı Quaternion Rotate Towards'da olduğu gibi arkadaşlar alıyoruz. Player Transform Rotation diyoruz. Burada Quaternion Euler diye ayrı bir fonksiyon kullanıyorum bakın. Bunun burada çağırıp bu arada bu fonksiyonu ve bu fonksiyonun çıktısını direkt parametre olarak verebiliyorum. Böyle bir şey yapabilirim. Quaternion Euler'da da X ve Z'de rotation yapmıyorum. Çünkü bir önceki videoda yine bunu konuşmuştuk. X ve Z'de rotation yapmamızın bir mantığı yok. Onun yerine target angle'ı sadece burada Y olarak vereceğiz. Çünkü Y'de rotation yapmamız yeterli bizim için. Daha sonrasında player settings rotation speed ve time dot delta time çarparak aslında her aralıkta, her frame'de ne kadar güncelleyeceğimizi burada Unity'nin kendisine söylemiş oluyoruz. Şimdi burada peki nasıl çözeceğiz bizim jitter'ımızı? Önce fixed update'i, bakın şu kodu şöyle yapacağız. Player rotation'ı buradan alacağız. Burada player movement update'in çalışmaması lazım. Hatta bunu silebiliriz. Kafa karışıklığı olmaması açısından update'i şöyle boş bırakalım içine.
Şimdi player rotation'ın fixed update'ini çağıracağız. Tabii player rotation şu anda bir fixed update'e sahip değil. O yüzden biz bu update'i fixed update'e değiştireceğiz. Çünkü burada birinci yaptığımız sıkıntı, rigid body zaten şu anda bir position güncelliyor. Biz her ne kadar rigid body'nin rotation hesaplamalarını freeze etmiş olsak da ben mesela rigid body'de position'ı güncelliyorum. O transform güncelliyor. Daha sonrasında gelip burada rotation'ı güncellediğimde böyle sıkıntılar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu da işte fixed update'e taşıdık ve şu time.delta time yerine fixed delta time, çünkü fixed update'in içerisinde bir güncelleme yapıyoruz. Fakat yine burası hatalı. Çünkü şundan dolayı, burada bizim quaternion slerp doğru, şu kısım doğru. Fakat burada bizim yapmamız gereken şey player movement rigid player rigid body dot rotation dememiz lazım. Ki burada bunu koyarsak böylelikle bu rigid body'nin rotation'ını ben güncellediğimde rigid body benim için bunu ayarlıyor olacak. Rigid body'nin de kendi rotation'ı var. Evet, oradan oraya ulaşabiliyoruz. Böylelikle set edersem bu iş daha rahat olacak. Hatta şurada player rigid body olarak bırakmıştık çünkü evet, tam şey veriyordu orada. Şimdi bakalım jitter'ı çözebileceğiz mi? İşte bu kadar. Jitter'ımız çözüldü. Eğer jitter alıyorsanız ve rigid body kullanıyorsanız muhtemelen update'te bir yerde rigid body, yani transform'u güncellememeniz gerekiyor. Bunu da böylelikle göstermiş olduğum jitter nasıl çözülür. Çok fazla şey deneyebilirsiniz. Çözülmez. Rigid body'nin hiçbir zaman rotation'ını da olsa, yani position'ı ben mesela normal bir yerde güncelliyorum, rotation'ı şurada güncelliyorum dersek burada sıkıntı oluyor. Mesela biz ne yaptık? Direkt enemy nav mesh agent kurduğumuz için yani direkt yok ettik. Rigid body'yi direkt çıkardık. Çünkü bize problem çıkaracaktı, sıkıntı çıkaracaktı. Bu yüzden burada önemli olan şey bizim rotation'ı tamamen rigid body'den kontrol etmemiz lazım. Eğer rigid body kullanıyorsak, rigid body koyduysak buraya kesinlikle ve kesinlikle rigid body ile her şeyi kontrol etmemiz lazım. Bu çok önemli bir şey. Eğer sorunuz olursa sorabilirsiniz. Like atın, yorum atın. Bu video biraz daha böyle jitter'ı nasıl çözebiliriz ve player'ın rotation'ını ayarlama üzerineydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.